Ma hemzikur amî Merga Heş. Merga Heş. Ambaş. Ambaz verê şî. Ne çamur ameca.
Kaçta gidelim Gilaman'a? He. Bakan her gelirse günlerde onları da alacağım, arabayla gelip Gilaman'a gideceğim. Tamam.
Kek xatir to.
Mamosta. Oğur xeyr bu aca av kuçe bunzaf çamur mu baz acara nira.
Tencere şun. Tamam. Xatir to.
Tamam. Oğur bu hocam teşekkürü.
Oğur to. Tor teşekkür ken. Sağ ol, Allah razı olsun.
Emeğinize sağlık. Sabahleyin kahvaltı yaptıktan sonra
Dewar Merg Heş ra vejîya qîm. Şun etkî. Herhalde ey Ehran. Munga Merg Heş da. Na? İsmail Nucira şun kiye. İsmail abi. Oğur bu, oğur bu. Keko İsmail. Daha değerli Ömer'dim. Yarışon ki. Madem bazı yarışon. Baya çiçeği baya sinc. Veceyen ki zafeşa. Merg Heş. Vak vak kırıncılona. Heş Kadri. Heş Hasan. Allah rahmet kun caynon. Biraz ambaz kuncay.
Ambaz garda.
He? Kannevinden ana sıvık şun ya.
Kendini bir an önce eve atmak istiyorlar.
Vallahi. Ema azman kema duruma. Yavaş yavaş yo. He? Ema çu çinu.
Yani bir iş yapmayacağız, bir temizlik. Yani fazla bacaları görünüyor.
He, mahden alsan da. Maden çira alsan, kor alsan.
Yani ben
Sıba maşhur ziyarsa
eh,
ziyarra derbek alsan.
eh, eh.
Ama şov gerek. Bunu kuçe giyiyor.
Üçe fotoğraf kaç.
Tamam. Bon biraz azı. Ha.
Önce mezgeto. Tam bölünü kan.
İçine koşuyor. Teze.
Kutuk anca ya.
Yok
Şon şima.
Emeğine, emeğinize sağlık.
Senin de ayaklarına sağlık.
Bir dahaki gezide görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın.
Selametle. Teşekkürler. Yarın ne yapıyorsun? Bir programın var mı? Vallahi bakayım hele bir.
Oğur kirvan.
Eyvallah, sağ olasın.
Hadi oğur dur.
Ayaklarınıza sağlık, yüreğinize. Hadi, hadi görüşürüz.
Size de sağ olasın.
Sağ ol babam.
Teşekkürler.
Sağ olasın. Yarın bakın.
Yani
Sağ ol canım benim. Allah seni bağışlasın. Tamam, ben İsmail'e götüreceğim.
Örsünün mi?
öyle.
Ulan da aver hur tamin de.
Öyle zaf hoş.
Tunu onu caddet toku vur kerdi ama.
Aa vallahi onu da hin yere hin akteri.
He?
Akteri yavaş yavaş böyle kadar.
Ayağımı basma.
Sera şun?
Şuvan.
He?
Şuvan.
He.